Bakalım Emirhan 5'i kime vermiş? Kendi eşine mi, Seda'ya mı? Seda'nın
Yes be!
ve Nurcan.
Allah'ım. Nurcancığım nasıl oluyordu hayatım, sen de yaparsın onu hadi.
Sen 1 puan aldın.
Seninki o da olur.
Ay yani.
Ceylan ablacığım. Hadi söyle şarkıyı.
Gidek gidek gel gidek.
Ben sana soracağım çocuklar sonra. Tamam. Adana'ya gel gidek.
Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler.
İyi ki bir aldınız, tamam.
Hele kardeş gel gidek. Tebrik ediyorum ablacığım.
Thank you.
Sen nasıl beni bulamazsın Emir ya? Bir de hepsini yap. Ay çıldıracağım ya, hepsine bir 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 verdin, gittin buna 5 verdin ya. Gel ya, kalk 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 kalk. Kalk.
Tamam dur çekiştim.
Yani sonra ben Nur çıldırdı mı çıldırdı oluyor ya. Bak. Bak bak yanık bak.
Ama tereyağının lezzetini, kokusunu ala ala lütfen tat Nurcancığım.
Bak. Bak. Ya tarifi bile ben size veriyorum ya. Sanki Ceylan abla yapmışsın gibi orada anca şarkı söylüyorsun, kalkmış burada sanki yapmış gibi konuşuyorsun ya.
Ama tereyağının lezzeti mükemmel oldu. Bak iki oylamada da 5 aldık. Ben biliyordum 5 alacağımızı bugün.
Derya Hanım, benim tabağımla ilgili konuşuyor ya, Ceylan abla yapmıyor o yemekleri. Nurcancığım ben yapıyorum. Birincisi o tabak nar gibi kızarmış bir tabak. Yanıkları biz burada çok gördük. İkincisi gidek gidek Adana'ya gel gidek siz hadi.
Evet. Evet. Ya zaten kıskançlığından belli benim şeyimi alıp böyle yapıyor ama tabii ben onlara sinirlenmiyorum ki, sana sinirleniyorum. Sen onlara bu fırsatı veriyorsun.
Tamam ben de ne bileyim.
Benim yanımda karşımda konuşmayacak insanları konuşturuyorsun.